Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere öğrenme ve öğrenmeyi etkileyen faktörleri ele alıp bitirmiştik. Şimdi sıradaki konumuz davranışçı kuramlar. Davranışçı kuramlar başlığı altında da klasik koşullanma ve edimsel koşullanma başlıklarına bakacağız. Bu iki başlık da çok temel konulardır. Sınava hazırlanan herkesin bu konuları adı gibi bilmesi gerekir. Ayrıca ÖSYM'nin çok sevdiği konulardır arkadaşlar. Şimdi biz ilk olarak klasik koşullanmayla başlayacağız. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa, kanalıma da abone olduysanız lafı uzatmadan dersimize geçelim. Bugün ele alacağımız konumuz neydi? Davranışçı kuramlardan klasik koşullanma. Şimdi biz klasik koşullanmaya geçmeden önce davranışçı kuram nedir ona bakalım. Kavramları, terimleri anlayarak gidelim ki konular rayına daha kolay otursun. Şimdi davranışçı kuramın en temel özelliği neydi arkadaşlar? Bireyin sadece gözlenebilen ve ölçülebilen davranışları incelemesiydi. Öğrenmeyi uyarıcı tepki bağıyla açıklar. Bu kuramda organizma, yani bu canlı, insan da olabilir, hayvan da olabilir, edilgendir. Bu davranışçı kuramdan sonra biz bilişsel kurama geçiş yapacağız. Mesela bilişsel kuramda organizma aktiftir. Algılama, kavrama, düşünme gibi gözle görülmeyen bilişsel yani zihinsel süreçler ele alınır. Nerede? Bilişsel kuramda. Davranışçı kuramda ise sadece gözlenebilen duygusal, psikomotor ve refleksif davranışlar ele alınır. Mesela arkadaşlar en basitinden zile karşı köpeğin salya tepkisi göstermesi davranışçı kuramla ilgilidir. Ne var burada? Gözlenebilen, uyarıcı tepki bağını içeren refleksif bir davranış söz konusu. O halde ne diyoruz? Gözlenebilen, ölçülebilen, uyarıcı tepki bağını içeren davranışlar davranışçı kurama aittir diyoruz. Bu saydığımız özellikler hem klasik koşullanmaya hem de edimsel koşullanmaya aittir. Burayı atlamayın arkadaşlar. Şimdi tepe başlığımız olan davranışçı kuram anlaşıldıysa onun ilk başlığı olan klasik koşullanmaya geçeceğiz. Klasik koşullanma bittikten sonra da edimsel koşullanmaya başlayacağız. Şimdi gelin ilk olarak klasik koşullanmayı masaya yatıralım. Klasik koşullanmanın öncü bilim insanı Pavlov'dur. Pavlov'un yaptığı köpek, zil, salya deneyini hepiniz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bizim klasik koşullanmayı anlamamız için öncelikle bu deneyi anlamamız lazım. Rus bilim insanı Ivan Pavlov aslında sindirim sistemi üzerine çalışırken tesadüfen bir şey fark ediyor. Köpekler daha eti görmeden bakıcısının ayak sesini duyduğunda bile salya akıtmaya başlıyor. Peki nasıl oluyor da ayak sesi gibi yemekle hiç ilgisi olmayan bir ses bir köpeğin ağzını sulandırabiliyor? İşte bu sorunun cevabı öğrenmenin en temel taşlarından biri olan klasik koşullanma. Şimdi arkadaşlar gelin bu deneyi aşama aşama ele alalım.
Birinci aşamayla başlayalım. Her canlının doğuştan getirdiği bazı tepkiler vardır. Bunlar için ders çalışmanıza ya da bir yaşantı geçirmenize gerek yoktur. Pavlov köpeğe eti uzatır ve köpek doğal olarak salya akıtır. Burada et doğal yani koşulsuz uyarıcıdır. Köpeğin verdiği salya tepkisi ise doğal yani koşulsuz tepkidir. Yani kural basit arkadaşlar. Eğer bir şey doğuştan geliyorsa o koşulsuzdur. Tıpkı gözümüze ışık gelince gözümüzü kırpmamız gibi. O nedenle ilk aşamada et koşulsuz uyarıcı, salya ise koşulsuz tepkidir. Burası anlaşıldı mı? Yani bir şey doğuştan geliyorsa o koşulsuzdur. Mesela şey diyoruz. Ben seni koşulsuz seviyorum. Yani burada demek istediğimiz şey şu. Hiçbir neden olmadan, hiçbir şarta koşula bağlı olmadan seviyorum demek istiyoruz. Koşulsuz tepki ve koşulsuz uyarıcı da böyledir. Doğaldır, doğuştan gelir. Şimdi arkadaşlar biz ilk aşamada ne dedik? Et koşulsuz uyarıcı, salya ise koşulsuz tepkidir dedik. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Bu aşamada aslında bir bağ kurma vardır. Pavlov'un asıl merak ettiği şey şuydu. Köpeğe bir sesi etle birleştirmeyi öğretebilir miyiz? Bunun için Pavlov önce zili çalıyor. Köpek başta zili duyuyor ama tepki vermiyor. Neden? Çünkü zil köpek için o an anlamsız bir uyarıcı. Yani zil ilk başta nötr uyarıcı. Bakın zil nötr uyarıcı çünkü köpek için hiçbir şey ifade etmiyor. Ardından Pavlov zili çalıyor ve hemen arkasından et veriyor. Köpek eti görünce yine salya akıtıyor. Bu işlemi defalarca tekrarlıyor. Zil artı et eşittir salya, zil artı et eşittir salya. Pavlov bunu defalarca yapıyor. Ve artık bir müddet sonra zihin burada köprü kurmaya yani bağ kurmaya başlıyor. Zil çalarsa arkasından mutlaka et gelir. Yani ne oldu arkadaşlar? Bağ kuruldu. Köpek zille eti bağdaştırdı. İkinci aşamada zil nötr uyarıcıdır. Fakat bir müddet sonra köpek zille eti bağdaştırır. Üçüncü ve son aşamaya geldiğimizde arkadaşlar koşullanma yani öğrenme gerçekleşir. Peki nasıl gerçekleşir? Bir süre sonra Pavlov eti tamamen ortadan kaldırır ve sadece zili çalar. Sonuç ise muazzam arkadaşlar. Köpek karşısında et olmadığı halde sadece zili duyunca salya akıtmaya başlar. İşte şimdi burada bizim kelimelerimiz değişiyor. Zil artık bir anlam kazandığı için koşullu uyarıcı oluyor. Zile verilen salya artık öğrenilmiş bir tepki olduğu için koşullu tepki oluyor. Bakın ilk aşamada et koşulsuz uyarıcı, salya koşulsuz tepkiydi. İkinci aşamada zil nötr uyarıcıydı. Ve biz son aşamaya geldiğimizde zil koşullu uyarıcı, salya ise koşullu tepki oldu. Yani arkadaşlar sonuç olarak biz köpeğe zile salya tepkisini göstermesini uyarıcı tepki bağıyla öğrettik. Şimdi bu meşhur deneyi hatırlattıktan sonra, yani arkadaşlar bu deney o kadar meşhurdur ki Google'a psikoloji deneyleri yazın, ilk sırada muhtemelen Pavlov çıkar. Bu da son derece normaldir çünkü bir organizmaya bir şeyi öğretmeyi sistematikleştirmiştir.
Şimdi bu meşhur deneyden sonra gelin klasik koşullanmanın temel özelliklerine göz atalım. İlk özelliğimiz klasik koşullanma öğrenmeyi uyarıcıya karşı gösterilen tepkiyle açıklar. Tepkinin kaynağı uyarıcıdır. Yani arkadaşlar zil olduğu için salya vardır, et olduğu için salya vardır. Uyarıcı varsa tepki vardır, uyarıcı yoksa tepki de yoktur. Çünkü tepkinin kaynağı uyarıcıdır. Klasik koşullanmanın bence en çarpıcı özelliği öğrenen kişinin yani organizmanın pasif olmasıdır. Bu ne demek? Bir şeyi öğrenmek için çaba sarf etmezsiniz, plan yapmazsınız. Çevre size bir uyarıcı sunar ve vücudunuz buna bir tepki verir. Siz sadece olanı biteni yaşarsınız. Sınıftan bir örnek verelim. Bir öğrencinin öğretmeni ne zaman tahtaya vursa yüksek bir ses çıktığını ve irkildiğini düşünelim. Bir süre sonra öğretmen sadece elini tahtaya yaklaştırdığında bile öğrenci irkilmeye başlar. Öğrenci ben şimdi irkileyim diye karar vermez. Vücudu o sesi beklediği için otomatik olarak o tepkiyi verir. Bir diğer özelliğimiz uyarıcı tepkiden önce verilir. Klasik koşullanmada takvim her zaman şöyle işler arkadaşlar. Önce dışarıdan bir işaret gelir, yani uyarıcı gelir. Sonra bizim vücudumuz buna karşılık tepki verir. Yani zil çalar, salya akar. Önce uyarıcı, sonra tepki. Hayattan bir örnek verelim. Mutfaktan gelen mis gibi patates kızartması kokusunu hayal edin. Önce koku burnunuza gelir, yani uyarıcı gelir. Sonra karnınız acıkmaya başlar ve ağzınız sulanır. Yani tepki verirsiniz. Eğer o koku gelmeseydi o tepki de oluşmayacaktı. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi önce uyarıcı, sonra tepki. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Klasik koşullanma ile matematik problemleri çözmeyi ya da araba sürmeyi öğrenemeyiz. Klasik koşullanma daha çok reflekslerimiz ve duygularımızla ilgilidir. Korkularımız, sevdiklerimiz, nefretimiz ya da bir şeye karşı duyduğumuz ani öfke genellikle bu yolla, yani klasik koşullanma yoluyla öğrenilir. Örneğin küçükken bir beyaz tavşan tarafından ısırılan bir çocuk sadece beyaz tavşanlardan değil, beyaz olan, tüylü olan her şeyden korkmaya başlayabilir. Bu korkma tepkisi irade dışıdır ve klasik koşullanma yoluyla zihne yerleşmiştir. Başka bir örnek verelim. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın kullandığı parfümün kokusunu başka bir yerde duyduğunuzda aniden içinizde bir mutluluk belirebilir. Çünkü o parfüm kokusuyla, yani uyarıcıyla mutluluk hissi, yani tepki arasında zihniniz çoktan bir bağ kurmuştur. Bu noktayı tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Klasik koşullanma aracılığıyla refleks gibi otomatik oluşan irade dışı tepkiler ve korkma, sevme, nefret ve öfke gibi duygusal tepkiler öğrenilir.
Burayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bir davranışın klasik koşullanma mı yoksa edimsel koşullanma mı olduğunu en rahat buradan anlarsınız. Klasik koşullanmanın kalbinde bağ kurmak yatar arkadaşlar. Bağ kurmaktan kasıt nedir? Aslında birbiriyle hiçbir ilgisi olmayan iki şeyi zihnimiz birleştirir. Deneyi hatırlayın. Normalde zil sesiyle yemek arasında mantıksal hiçbir bağ yoktur. Ama klasik koşullanma sayesinde yan yana geldiklerinde zihin onları tek bir paket yapar. Yani birleştirir, yani bağ kurar. Başka bir örnek verelim. Okula yeni başlayan bir çocuğu düşünün. Okul binası onun için ilk başta nötr bir uyarıcıdır. Ama orada öğretmeninden sevgi görürse, oyunlar oynarsa okul yani uyarıcı ile sevgi, mutluluk tepkisi birleşir. Artık çocuk okulun kapısından girdiği an kendini huzurlu hisseder. Burada okul uyarıcı olur, mutluluk tepki olur. Şimdi arkadaşlar klasik koşullanmanın özelliklerini özetleyecek olursak, klasik koşullanma bizim otomatik pilotumuzdur. Yani çevremizdeki uyarıcılar bizi bizden habersiz bir şekilde korkutur, sevindirir ya da heyecanlandırır. Öğrenme burada bir tercih değil, bir maruz kalma durumudur. Şimdi arkadaşlar klasik koşullanmanın özelliklerini açıkladık. Gelin bir de bir örnek incelemesi yapalım. Örneğimiz şu. Annesinin elindeki kaşığı gören çocuğun ağlaması. Gelin bunu aşama aşama açıklayalım. İlk aşamada kaşık ile ağlama tepkisi arasında hiçbir bağ yoktur. Bundan dolayı kaşık ilk etapta nedir? Nötr uyarıcıdır. İkinci aşamada ise anne çocuğa kaşıkla yemek yedirmeye çalışır. Yemek yemekten hoşlanmayan çocuk her kaşığı gördüğünde yemek yiyeceğini düşünür ve ağlamaya başlar. Bakın çocuk burada kaşıkla yemek arasında bağ kurdu. Üçüncü ve son aşamada ise kaşık koşullu uyarıcı, ağlama ise koşullu uyarıcının yani kaşığın meydana getirdiği koşullu tepki oldu. Şimdi sizden ricam arkadaşlar. Kendi klasik koşullanma örneğinizi defterinize yazınız. Eğer bir konu hakkında örnek verebiliyorsanız o konuyu önemli ölçüde öğrenmişsiniz demektir. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bu dersimizde davranışçı kurama giriş yaptık. Davranışçı kuramın çatı özelliklerini öğrendik. Ardından davranışçı kuramın alt başlıklarından olan klasik koşullanmaya giriş yaptık. Pavlov'un deneyi ile klasik koşullanmanın temel özelliklerini ele aldık. Bir sonraki dersimizde ise bitişiklik, habercilik, sönme, kendiliğinden geri gelme gibi klasik koşullanma ilkelerini ele alacağız. Videolar faydalı ise beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.